Büyüklerin çocukların eğitiminde ki önemleri çok fazla, toplumun yarınını töreleriyle hazırlıyorlar. Çünkü herkesin gurur duymaya ihtiyacı var. yetmiş yaşında insanların bile aferine ihtiyacı var. Evet, bir kere en başta e, onunla elemiş, eleğini asmış bir kadın. Neden elinde Başarılı Çocuğun Sırları kitabı ne arıyor ki yani? Artık çocukları olmuş, torunları olmuş, ne alaka diye tabii ki düşünülebilir. Çok da haklı bir e, soru ve düşünce. E, ama e, benim e, hayat görüşümde, felsefemde e, büyüklere, e, anneannelere, babaannelere, dedelere çocuk eğitiminde çok ama çok iş düşüyor. E, şöyle bir toplumu gözledim. E, baktım ki özellikle köylerden e, göçen gençlerde çocuk eğitiminde gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Neden? Tabii ki e, o genç arkadaşlar köyden kente gelmiş. Onun işi ziraatle uğraşmak. E, ciddi bir eğitimi yok, okul eğitimi de yok. E, toplumsal eğitimi de çok fazla değil. E, bunlar çocuğu büyütürken normal e, işleyişte, toplumun işleyişinde Bunların çocukların eğitiminden, büyütümünden beslenmesine büyük anneleriydi. Anadolu'da töre bu. Büyük anneler büyütüyor çocukları. Gençler tarlada çalışıyor, hayvanlara bakıyor. Ama artık göç etmiş İstanbul'a. Büyük anneler orada kalmış. Artık onlar eğitemeyecek çocuğu. Onların danışmanlık şansı da yok artık. Ve o genç insan eğitimi yok, vakti yok, çalışıyor ve bu çocuklar böyle büyüyorlar. İşte sıkıntı burada. Ben ona çok inanıyorum. Yani büyüklerin çocukların eğitiminde ki önemleri çok fazla, toplumun yarınını töreleriyle hazırlıyorlar. Şimdi hal böyle olunca gelelim bana, elimdeki kitaba. Ben şöyle baktım. Dedim ki tabii ki gençlerimiz çok eğitimli, işletmeler okumuşlar, masterlar yapmışlar. Muhakkak birçok birçok şeyi benden iyi biliyorlar. Ama daha önceki programıma da anlatmıştım. Nasrettin Hoca'nın damdan düşme hikayesi gibi. Hiçbir bilgi yaşanmışlık kadar doğru ve gerçek olamaz. Onun için ben çocukların, torunların diyelim, çocukların eğitimini tabii ki anne olarak ben üstlenmiştim. Orada da bir takım iyi yaptıklarım ve hatalarım olmuştu. Ama artık o hatalarımı da biliyorum ben. O zaman ne oluyor? Benim torunlara faydam kendi çocuklarımın eğitiminden daha da iyi olacak, daha da fazla olacak. Onun için dedim ki ben torunlara faydalı olmak istiyorum. Bunu evlatlara da ilettim. Onlar da bunu hoş karşıladılar. Ve torunlar benim elimde büyüdü desem yeridir. Altlı üstlü oturduk bir binada. Onu da istediler kendileri. Ki çok genç bunu pek istemiyor ama benim oğlum ve gelinim istedi, eksik olmasınlar. Ve inanın e, her şeyi hesapladık. Örneğin oğlum ve gelinim çok uzun boylu. Ha dedik, oturduk ailece. Bu çocuğun boyu belli ki uzun olacak, kız çocuğu. Bazı şeyler, ekstrem şeyler toplumda kişileri yoruyor. Örneğin çok kısa boyluysa, örneğin çok uzun boyluysa, örneğin başka bir takım özellikleri toplumun koyduğu standartların dışındaysa çocuklar çok acımasız oluyor ve çok hırpalıyorlar çocuğu. Onun için öyle bir hazırlayalım ki boyu çok uzun olsa bile bununla gurur duysun dedik. Voleybolcu olmasına karar verdik. Daha birkaç yaşında çocuğun, ailece gibi. Sonra bu sporcu olacak dedik. Çocuk da benim elimde büyüyor.
Annenin işi var, babanın işi var. Sabah bırakıyorlar, akşam alıyorlar. Her ne kadar ben de çalışıyorum o dönemde ama günümün belli saatlerini ayırma şansım var. Ve oyuncak alırken bile ilk aldığım oyuncağı hatırlarım. Emeklemeye yeni başladı çocuk. Ona ben golf e, takımı aldım. Uyduruk tabii, plastik topu, e, sopası. Ve biz onunla o emeklerken golf sopasıyla golf topuna vurabilme oyunları oynamaya başladık. Dikkat, konsantrasyon, bir şeyle buluşabilme özelliği. Ve böyle devam etti bu olaylar. Bütün aldığım oyuncaklar bunun üzerine kuruluydu. Örneğin bowling. Bowling topu atıyoruz. Plastik, uyduruk, oyuncak. Ama neticede bütün konsantrasyonunu veriyor, uzaklığı hesaplıyor, hızı hesaplıyor kendine göre gibi gibi böyle devamlı bu yeteneklerini geliştirecek bir şeyleri yapmaya çalıştım açıkçası. Sonra zaman geldi, biraz büyüdüler. dört beş yaşlarında oldular. İki torun, bir küçük oğlumun, bir büyük oğlumun, bir yaş var aralarında. Dedim ki bunlar piyano çalacak, kız çocuğu ikisi de. Bir hobileri olması lazım. Ve piyano aldım eve. Öğretmen arıyorum. Hiç kimse ders vermiyor. Bu çocuk diyor, bu çocuklar okuma yazma bile bilmiyor. Biz bunlara nasıl öğretelim? Yani piyanoyu öğretemeyiz. Ben de diyorum ki hocam öğretmeyin. Siz sadece oturun piyano çalın. Çocuk onu dinlesin. Ve o çıksın dans etsin siz çalarken. Evin içinde kaykaya binsin siz çalarken. Ya kucağınıza oturun, piyanonun tuşlarına bassın çocuk. Bir kere piyano nedir? Onu öğrensin. Piyanodan nasıl bir ses çıkar? Müzik nedir? İnsanlar ne hisseder müzikle? Onları öğrensin istiyorum çocuk. Piyano öğrensin istemiyorum ki. Ama bunu anlatamadım hocalara. Neyse bir tanesini bulduk bir şekilde. Ve yola devam ettik. Şimdi ikisi de grade altı, grade yedi gibi çok güzel piyano çalıyorlar o saatten sonra. Şimdi düşündüğüm zaman benim çocukluğuma dönüyorum. Ben bunları yapay yaptım. Düşünüp hesaplayıp yaptım ama bunu tabii yapacak çok fazla kaç tane anne veya büyük anne var? Bir, vakit darlığı nedeniyle, iki, düşünce tembelliği nedeniyle, beden tembelliği nedeniyle, ne derseniz deyin. Ee, bunu kendine böyle bir sorumluluğu yüklememe nedeniyle e, bir sürü büyüğümüz, annemiz, büyük annemiz diyelim, maalesef bu konuyu atlıyorlar gibi geliyor bana. Dönüyorum kendi çocukluğuma çünkü bunların hiçbirine gerek yoktu ki. Biz ne oynardık? Saklambaç oynardık. Saklambaç nasıl müthiş bir oyun biliyor musunuz? Çocuk hesaplamak zorunda. Ben şimdi nereye saklanmalıyım?
Öyle bir yere saklanmalıyım ki hem beni bulamamalı hem de ben o kaleden uzaklaştığında gidip sobeleyebilmeliyim. Yetişebilmeliyim oraya. O kadar çok hesap yapması gerekiyor ki doğru e, olabilmesi için oyunun. Zaten yaşaya yaşaya da öğreniyor yani ya kendi yapıyor, öğreniyor veya başka arkadaşları bakıyor. O doğru yere saklandı, sobeledi ama ben yakalandım. O halde bir dahaki sefer ben de böyle yapmalıyım diyor. Yani kısacası düşünmeyi, akıl yürütmeyi, proje yapmayı öğreniyor. Düşünün domuz çukuru, yakar top. Yani bunların hepsini oynadık biz. Kovalamaç, yakalanmıyorsun, kondisyonun artıyor, daha hızlı koşmayı öğreniyorsun, zikzaklar çiziyorsun yakalanmamak için, İp atlama. Biz tek ip de atlamazdık, çift ip. İki ip çevirirdi. Ve bir de o iki ipte biz bir de sinoydu, patapataydı falan öyle bir şeyler yapardık. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu gün çocuklar ip atlamayı bilemiyor. Ama biz iki iple atlardık. Bizim zamanımızda belliydi. Hava kararınca evde olacaksın. Bu kadar. Bizim saatimiz belliydi. Hava karardı mı evdesin. O karda naylonların üzerinde kayarız, leğenlerin üzerinde kayarız. Kimse de bize karışmazdı. Sen kimle arkadaşlık ettin? Seni biri dövdü mü? Sen mi birini dövdün? Saçını mı çektiler? Kimse sormazdı. Halbuki bir sürü insan saçımızla çekerdi, vururdu da. Biz de birilerine vurmuş olurduk. Hiçbir anne baba bunun peşine düşmezdi. Dolayısıyla çocuk kendi hayatını, kendi haklarını korumayı, kendi hayatını idame ettirmeyi öğrenirdi. Ben şimdi diyorum ki lütfen büyük anneler, büyük babalar seferber olalım. Çocukların eğitimi için tüm dünyanın olduğu gibi özellikle tüm Türkiye'nin buna şiddetle ihtiyacı var. Ya bilgiyle çocukların eğitimine destek verme veya törelerle çocukların eğitimine destek verme. Gençleri yalnız bırakmayalım çocuk eğitiminde, ne olur. Şimdi bu konuştuğum tabii benim böyle uzun uzun aslında okul öncesi veya o, o okul dışı diyelim. Yani genel yaşamdaki e, Eğitime destek kısmıydı ki bana göre son okuduğum, son aldığım bilgilere göre e, çocuğun yüzde seksen kişilik eğitiminin, kişilik e, oluşumunun üç yaş civarı tamamlandığı gibi. Ne kadar doğru olduğunu bilemiyorum. Okuduğum bir bilgi de böyle. E, tamam kişiliğini e, o yaşa kadar e, büyük anne, e, büyük baba e, destek verdi. Tabii ki anne baba en önemli faktör. E, her zaman e, çocuk için ana e, otorite anne baba. Sonrası e, büyük anne, büyük baba gibi. E, okul öncesi eğitimde de tabii o kadar çok şeye dikkat etmesi lazım ki gençlerin. E, bir arkadaşımın e, evindeyim. Gelini veya kızı üç yaşlarında bir bebeği var. Ve duvara kalemle çizmiş. O anne çocuğu iki omzundan yakaladı. Sen bu dünyaya zarar vermek için mi geldin? Aman Tanrım, benim tüylerim diken diken oldu. Olmaz, keşke dövseydi o çocuğu, vursun. Ben razıyım, vursun. Daha doğru bir davranış biçimi. O çocuğun beynine o yerleşti. Ben bu dünyaya zarar vermek için gelmişim. Halbuki değil. Yaramazlık yaptı. Ne olacak? Boyat ya. Sil bir bezle. Ne oluyor? Nedir? Dünyanın sonu mu? Bu evin temizliğinin, güzelliğinin kime ne faydası var? Kim seni yargılayacak? Ama işte gençler o anda doğru bulduklarını yapıyorlar. Haklılar. Onlar da haklı. Eğer katı bir bilgisi yoksa bu konuda tabii ki o zaman kendi o anki dürtüsüyle hareket ediyor. Halbuki çocuk eğitimi çok hassas bir konu. Ee, hiçbir işe benzemiyor. Yani işinizde şunu diyebilirsiniz. Çok kötü gider bir yaptığınız bir proje. Pardon dersiniz. Derhal yeni bir proje, proje üretir. İflas bile etseniz yeniden ayağa kalkarsınız. Ama çocuk eğitiminde pardon yok. Pardon yok. Eğer e, yanlış bir davranış sergiledinizse ve alt beyine çocukta kaydolup o kişiliğini etkileyecek bir kayıt olmuşsa artık geçmiş olsun diyorum. Şimdi gelelim okulla ilgili kısmına işin. Evet, ben onu çok önemsiyorum. Çünkü e, çocuğun, çocuk adı üstünde eğlenmek istiyor bu çocuk.
Siz onu tam oyun çağında alıyorsunuz. Okulda sekiz saat kapatıyorsunuz bir odaya. Ara ara on beş dakika serbest bırakıyorsunuz ama neticede o okulda kapalı yani. Halbuki evde ne güzel oynuyordu o, bahçede oynuyordu, evde oynuyordu. Artık oynayamıyor, hapis. O zaman ben ne düşünüyorum? Öyle bir şey yapmalı ki dedim, daha doğrusu düşündüm. Uyguladım çünkü bunu, izin verdi çocuklarım, oğullarım, gelinlerim. O halde öyle bir program uygulamalıyım ki dedim bu çocuğun eğitim projesini üretirken. Çocuk okuldan geldiğinde bir kere eğlenceli bir ortam bulmalı. Örneğin çay demlenmiş olmalı, kek mis gibi kokuyor olmuş olmalı veya kurabiye, neyse ne seviyorsa. Ve çocuk eve öyle bir girmeli bir kere. Sonra onu içerken öyle bir şey yaptık ki kendi aramızda anlaşarak ben bir şey anlatıyorum. İşte ay bugün biliyor musun başıma neler geldi, işte e, arabaya takıldım, düşüyordum filan. Uyduruyorum bir şey. O arada yardımcı, o da kendi hikaye uyduruyor. Bugün bulaşığı yıkarken sabun elimden kaçtı, yere düştü, ayağım kaydı. Neyse uyduruyor yani. Amacımız ne burada biliyor musunuz? Çocuk okulda olanları bize anlatsın. Biz bir bilelim ne oldu okulda acaba? Öğretmenle bir sıkıntı var mı? Arkadaşlarıyla bir sıkıntısı var mı? Onu bir bilelim di amacımız. Ve nitekim öyle sohbetler olmaya başladı. Her şeyi öğreniyoruz biz. İlk hedefimize ulaştık. Arkadan ödevleri, ödevini yapması lazım. Güzel bir ortamda hadi bakalım ödev. O ödevini hiç kimse karışmadan kendisi yapmak zorunda. Sonra annesi, büyüğü kimse, etüt ablası varsa etüt ablası, ödevi önlerine koyup hadi bakalım şimdi ödevimizi kontrol edelim. Bakalım doğru mu? Birlikte kontrol ediliyor. Eğer bir yanlış varsa asla bu yanlış diye kimse çocuğa söylememeli. Çocuk o yanlışı sorgulamalarla, gizli sorgularla kendi bulması lazım. Yanlışı buldu. Bravo, aferin, nasıl buldun? Kutluyorum seni ile başlayıp hadi bakalım şimdi onu düzelt. Ne silgi kullanabilir ebeveyn, ne başka bir şey. Her şeyi çocuk kendi orayı siler, doğrusunu kendi yazar. Sadece çocuk kendi. Yanlışı bulan da çocuk, yanlışı düzelten de çocuk. Mutlaka öyle olmalı. Ve her seferinde kutlamalı. Her seferinde bravo, harika yaptın, gurur duyuyorum seninle. Çünkü herkesin gurur duymaya ihtiyacı var. yetmiş yaşında insanların bile aferine ihtiyacı var. Ve böyle böyle kişilik oturuyor. Sonra en önemli kısmına geldik. Ödevi bitti, düzeltildi.
Ondan sonra gün. Gün dediğimiz ne? Ödev, sorumluluk duygusu, okul, hapishane. Bunların hepsi bitti. O gün mutlaka ve mutlaka eğlenceyle bitmeli. Mutlaka bir oyun oynanmalı. Evin içinde artık e, yüzük oyunu var, işte körebe oyunu var, neydiyse koltukların üzerinde zıplama oyunu var. Evin içine trambolin kurmuştum mesela. Trambolinde zıplama oyunu var. Gibi gibi. Yani e, sorumluluğun ardı mutlaka mutlaka eğlenceyle bitmeli. Yani çocuk okul deyince, ders deyince, ödev deyince mutluluğu hatırlamalı. Keyifli anları hatırlamalı. Ve şunu tespit ettim ben iş hayatında bir takım uygulamalarımda. En çok hatırlanan son olaylar. Örneğin bir seyahate gidersiniz, bir sürü negatif olmuştur. Ama sonunda öyle güzel şeyler yaşanmıştır ki siz sonu hatırlarsınız hep, unutursunuz o gelişmiş, gel, gelişmiş olan negatif, sizi mutsuz eden olayları. Son hatırlanan son bölümdür hep. Genelde daha çok hatırlanan, iz bırakan. Ee, onun için çocuk eğitiminde de benim önemsediğim şeyler bunlar. Uygulama şansı da buldum. Ee, çok şükür ki buldum. Ee, ve bilgilerimi e, gençlere aktardığımı düşünüyorum. Ve şu an çok şükür torunlar da çok iyi durumdalar. İnşallah bütün büyük anneler, sesleniyorum, çağırıyorum. Eğitime destek olalım. Ne olur? Evet, lütfen.